Karşılaşmasında gol sesi çıkmadı sevgili takipçilerim. Karşılaşmayı Gaziantep bölgesinden Ali Yılmaz yönetiyor ve Kasımpaşa maçına göre 3 değişiklikle çıktı Fenerbahçe. İlk 45 dakikada Antalyaspor kendi alanında oyunu kabullendi. Kontra ataklarla gol aramaya çalıştı. Fenerbahçe'de attığı şutlarla gol bulmaya çalıştı. Ancak istediğini, arzuladığını yapamadı. İlk 20 dakika içinde 3 şut, ardından da 45. dakikaya kadar 2 veya 3 şutu daha vardı. Toplasak 5-6 eder bu. Ama meşin yuvarlak filelerle havalanmadı. Ve ilk tehlikeli atakta 30. dakikada Antalyaspor topu çıkarmaya çalışırken orada baskı sonuç verdi. Asensio kazandı ve orada golle burun buruna geldi Fenerbahçe. Ancak top filelerle havalanmadı ve karşılaşma öyle devam etti. Ve şöyle bir baktığımızda 41. dakikada Antalya gole çok yaklaştı. Konuk ekip işte baskı kurarken orada geri planda eğer 2-3 oyuncu yoksa, sadece bir oyuncu kalıyorsa burada da sıkıntılar baş gösteriyor ve Antalyaspor da onu değerlendirmeye çalıştı. Oosterwolde son anda hamlesini yaptı. Yoksa top filelere gidecek ve Antalyaspor 1-0 öne geçecekti. Geniş alan bulduğu zaman Antalyasporlu oyuncuların ne kadar tehlikeli olduğunu da bir iki pozisyonda gözlemledik, gördük. Bu karşılaşmada ilk devrede haddi bilerek oynayan bir takım hüviyetinde şu anda Antalyaspor. Ve ilk 45 dakikaya baktığımızda Nene diye bir oyuncu var. Nereden bulmuşlar? Ne kadar para verilmiş? Yazık diyorum. Bir oyuncuyu bile top ayağındayken kaybetme rekoruna. Yani oraya doğru gidiyorsun ve hakeme de bir iki pozisyonda böyle isyan ettin. O da pozisyonları görmemezlikten geldi, es geçti, iyi niyetli davrandı. Ama ikinci devrede yaparsan sarı kart gelecektir düşüncesindeyim. Ve iki tane sarı kart var Antalyaspor'dan Sapurin ve Soner'e. Hakem sonuna kadar haklı. Ali Yılmaz doğru kararlar verdi ilk devrede, hem faul pozisyonlarında hem sarı kartlarda. Soner ve Sapurin itiraz ettiler ama itiraz etmeleri gerek yok. Çünkü net pozisyonlar bunlar ve bunlara da sarı kart çıkması gerekiyordu. Zaten karşılaşmanın hakemi de bunu yaptı sevgili takipçilerim. Antalyaspor 4 deplasmana çıktı. Gençler Birliği ve Samsun'u mağlup etti.
Trabzonspor'a yenildi. Şimdi bu dördüncü deplasmanı ilk devrede 0-0 sona erdi. Soyunma odasına böyle gidildi. İkinci devreye gidilmeden önce ilk devre biterken yine yuh seslerini duyduk. Fenerbahçe taraftarları memnun değil. Oyundan memnun değil. Tamam, ön alan baskısı var ama futbol açısından doyurucu bir futbol olmayınca da tabii ki tribünlerden böyle sesler gelecektir diyorum sevgili takipçilerim. Ve ilk devre itibariyle şu anda benim F TV aracılığıyla söyleyeceklerim bunlar. Karşılaşma sonrasında, yani maç sonunda tekrar sizlerle beraber olacağım. FTV'den ayrılmayın diyorum.